Bir konuşma yaptınız. Bu duygularınızı bir de kameramıza
Şunu söyleyeyim, ben sürekli sizi tebrik ettiğim için her zaman yine tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum sizin de. Her zaman halkın içinde olan insanlarsınız. Solmaz Pen Fesih Bey hakikaten çok kıymetli, değerli bir iş adamımız. Bu son 5-6 yıl süre içinde zaten birden parlamaya başladı. Özellikle İstanbul büyük bir metropolda hakikaten birbirinde değerli iş adamlarımız var. Bu iş adamlarımızla tabii ki sık sık bir araya gelip kesinlikle hem yardımlaşma hem de birlik beraberlik içinde bu tür organizasyonları yapıyoruz. İnşallah bu tür organizasyonlara devamlı da gelir ki Fesih Bey gerçekten hem başarılı hem de genç bir arkadaşımız. İnşallah bundan sonraki hayatında da başarılar diliyoruz. Daha da güzel olur.
Sizi biz sivil toplum kuruluşları ve iş adamları toplantılarında sık sık görüyoruz. Bütün verdiğiniz mesajların toplamında birlik beraberlik olgusu var. Hele bu zamanda. Bu konudaki duygunuzu da alalım.
Gerçekten Türkiye bir zor bir süreçte geçiniyoruz. Bu bir gerçek. Ama kendi şahsımı söylüyorum. Hiçbir zaman ben insan ayrımı yapmadım, yapmam da. Çünkü insan ayrımı yapan ırk bizden olamaz. Onun için biz insan ayrımı yapamayız. Sürekli doğrudur. Ben halkın içindeyim. Halka mal olmuş bir insanım. Onun için sürekli halkımla beraberim. Halkımla beraber yürüyeceğiz. Doğrunun yanındayız, haklının yanındayız. Bu manada birlik beraberliğimiz daim olsun. Ben tekrardan sizlere teşekkür ediyorum.
Peki, biz de başarılarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.